Emeklilik için muhtara kapıyı çalayım. Tamam. Merhaba, muhtarlık mı?
Evet. Şuradan şu belgeyi doldurmanız gerek.
Tamam. İmza atayım.
Evet, benim de imzalamam lazım. Ben de imzalayacağım. Ha, şu prosedürü de imzalamanız gerek. Şuradan hemen sayfalardan vereyim. Ah, buyurun. Şu emeklilik belgesi bizde kalacak.
Tamam.
Olsun, artık emeklisiniz Murat Bey.
Teşekkürler. Vallahi 45 yaşında emekli olduk.
Şu prosedür sizde kalsın en iyisi.
Tamam, teşekkürler. Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar muhtar. Ah, Robinson Crusoe. Seni çocukken çok okurduk ya. Gerçekten mi? Oo, unutmuşum be. De baksana şimdi emekli olduk ya.
Oluyor. Alo? Ha? Gerçekten mi? Mustafa Kemal Paşa Üniversitesi'ne mi seçildin? Evet be. Kazandım.
Ne? Nereyi kazandın?
Mustafa Kemal Paşa Üniversitesi'ni kazanmışım.
Aa, çok tebrikler oğlum.
Neyse, bugün de mezuniyetim var, hem isabet oldu.
Tamam, çok iyi, çok sevindim. Ben de bu arada bugün emekli oldum.
Hmm.
Ki Mert nerede?
Bilmem, o da en son okulda arkadaşlarıyla oynuyor.
Yok ya, gelmiştir. Kesin yine parkta bir işler çeviriyor. Ha.
Evet.
Bakayım.
Bıyığımı keseyim ya, bayağı uzamış.
Tamam, sonra bahçeden bakarsın Mert nerede diye.
Tamam. Ya seni çok merak ettik. Neredesin kaç saattir, ayrıca dizine. Ne oldu ya dizine hem zaten?
Ay, ben boş ver işte, çarptım sen ne? Neyse ben eve gideyim.
Ya yok, o çarpmadı.
Aha, geldi bizim Mert spası. Dizimi soracaksan düşmüştüm de bu yüzden biraz yara oldu.
Hadi bırak bu işleri ya. Yere çarpmadığın belli. Anlaşılan kavga etmişsin. Yine mi o çocuklar? 11 yaşında çeteliğe bulaşma diye ben sana demedim mi? Üf, söz dinleyen mi var? Hadi tamam tamam, alkol dökelim sana pamukla. Ah! Ah! Ah baba çok acıdı ya. Öyle dövüşürsen olacak bu. Ah ya. Of. Bir ay sonra. Babam arıyor. Açayım. Alo? Evet baba. Seni ziyarete geleceğiz, evet. Ev durumu daha mı da mı kötü oldu? Ne? Nasıl yani? O kadar para vermezsek şimdi evin gidecek mi? Evin ne kadar önemli ki? Demek baban çok fazla uğraşmış onun için. O kadar emeği var yani. Hayattaki en kıymetli mal varlığın o mu? Tamam. Sana söz veriyorum. Elimden geldiği kadar yapacağım işte. Yardım edeceğim. Tamam. Vay ya. Şimdi bir düşünelim. Burada biz niye yaşıyoruz ki İstanbul'da ya? Oğlum Mustafa Kemal Paşa Üniversitesi'ni kazandı. Babamın iş durumu çok kötü. Ben emekli oldum. Karım da öldü. O zaman beni İstanbul'a bağlayan hiçbir neden yok. Zaten Mustafa Kemal Paşa Üniversitesi dedemin evine çok yakın. Bursa'nın yakınlarında işte. Orada yaşayalım. Hem Mert de artık orada okur. En azından o çete de olmaz. Hepimizin kârına. Mantıklı. O zaman gitmemiz ziyaret amaçlı görmek için değil, sonsuza kadar kalmak için olsun. Heh, bu güzel. Şimdi evimizi satılık tabelasını koyabilirim. Nasıl koyulur bu ya? Hiç ev satmadım ki. Böyle koyayım işte. Çünkü bu evi satarsam babama en azından yardımda bulunmuş olurum. Oh, hadi bismillah.
İnşallah yardımım dokunur. Sözüm söz yani. Gerekirse arabamı falan da satarım.